6 Şubat depreminin ardından 176 gün geçti değerli arkadaşlar. Bugün 176. gündeyiz. Depremin üzerinden 176 gün geçti. Hala enkazlar kaldırılamadı, kaldırılmadı. Hala vatandaşın konut sorunu çözülmedi, çözülemedi. Hala vatandaş özellikle köylerde konteyner sıkıntısı yaşıyor, konteyner istiyor. Ama hükümet, AK Parti, AK Parti'nin milletvekilleri hiçbir şeyi duymuyorlar, hiçbir şey umurlarına değil. Neredeyse her gün Maraş'a bir bakan gidiyor. Turistik geziye gitmiş gibi gidiyor, geziyor, deprem bölgesini ziyaret ediyor. Şurası yıkıldı diye gösteriyorlar, burası şöyle oldu diye gösteriyorlar. Bakanlar eli boş gidiyor ama bagajları dolu geliyor. Dondurmalar, tarhanalar, yöresel ürünler, hediye paketleri yapılıyor ve bakanlar eli boş gidip bagajları dolu Maraş'tan geliyorlar. Vatandaşa hiçbir şey vermiyorlar. En büyük sorunumuz su. Su sorunu var. Deprem Maraş'ı vurdu. Susuzluk kırıyor şu anda. Rahmetli Aşık Mahsuni Şerif Maraşlıdır, Kahramanmaraşlıdır. Bir türküsünde derdi ki susuz Urfa, yolsuz Maraş derdi. Şimdi Maraş susuz hale geldi. Maraş'ta çok büyük su sıkıntısı var. Köylerde, mahallelerde, şehirde su akmıyor arkadaşlar. Günlerdir depremzedeler banyo yapamıyorlar. Günlerdir depremzedeler su sıkıntısı yaşıyor. İnsan su bulamıyor. Hayvana su yok. Tarıma su yok. Bir gram su yok. Bir litre su yok. Ve bütün bunların yanında zaman zaman su bıraktıkları zaman da çamurlu su akıyor şehir merkezinde. Çok sayıda videosu var, görüntüsü var. Bildiğiniz musluklardan az olan su da çamurla akıyor. Hükümet ne yapıyor? Umursamıyor. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi çalışıyoruz diyor. Depremin etkisi diyor. Depremden dolayı diyor sıkıntı yaşandı altyapıda. Kardeşim altyapıda sıkıntı zaten vardı daha önce de. Doğru, deprem de vurdu. Eyvallah da 176 gün geçti birader. Aylardır bir su sorununu çözemediniz. Ne kadar beceriksizsiniz. Aylardır su sorunu yaşanıyor Maraş'ta. Niye umursamıyorsunuz? Çıkmış bir AK Parti milletvekili dün Maraş'ta bir televizyonda diyor ki 1,5 yıl vatandaşlarımız idare etsin. Oldu. Yani 1,5 yıl daha Maraş'ta su olmayacak diyor AK Parti milletvekili.
Bu mu sizin yönetim anlayışınız? Böyle mi yönetiyorsunuz? Maraş Türkiye'nin 3. büyük su havzasıdır arkadaşlar. Maraş'ta, Kahramanmaraş'ta su bolluğu vardı normalde. Ama tuttular suyu Gaziantep'e verdiler. Gaziantep'te su bol, suyun kaynağı Kahramanmaraş'ta su yok. Bu büyük bir vicdansızlıktır. Yetkililere çağrı yapıyoruz. Öyle 1,5 yılda yapacağız, şöyledir böyledir. Hayır kardeşim. Toplanan deprem paraları nerede? Depremden sonra televizyonlarda milyar milyar para topladınız. Bu millet size para gönderdi depremzedeye yardım edilsin diye. O paralar nerede? O paralarla Kahramanmaraş'ın su sorunu pekala çözülebilir. Niye çözmüyorsunuz? Yediniz mi parayı yoksa? Bu kadar mı umursamıyorsunuz? Çiftçi perişan oldu. Susuzluktan kırıldı çiftçi. Zaten her şey çok pahalı. Çiftçiyi deprem vurdu. Üstüne su krizi vurdu. Bir de zamlar vurdu. Bakın 20 gün önce üre gübre torbası 400 lira 450 TL arasındaydı. Bugün 750 lira olmuş. Üre gübrenin torbası. Mazot 19 liraydı. Bugün 37 lira olmuş. Cumhurbaşkanı açıklama yapıyor. Boş arazi bırakmayın diyor. İyi de bu çiftçi nasıl ekecek? Nasıl biçecek? 37-38 lira mazot, üre gübre 750 lira. Ne kazanacak? Niye eksin? Siz zengin olmuşsunuz, keyfiniz yerinde. Elektrik parası zaten aldı başını gitti. Kuyu açıyor, belki su sorununu çözerim diye dünyanın elektrik parası geliyor. Bakın Kahramanmaraş az kaldı, 1970'lere dönecek. Artık hayvanla gidilip çeşmelerden hayvan sırtında su getirilmeye başlanacak. 1970 yılının Türkiye'sine az kaldı. Vicdan. Bu şehir Türkiye'de vergi konusunda üzerine düşeni hep yapmış bir şehirdir. Bu şehir kahramanlar şehridir. Lafa gelince Kahramanmaraş'ı övüyorsunuz. Oy almaya gelince oy alıyorsunuz. %70'lerde oy aldın ey Tayyip Erdoğan. Hiç mi arayıp sormuyorsun belediye başkanını, milletvekillerini? 5 milletvekili verdi sana Kahramanmaraş ey Tayyip Erdoğan. 5 milletvekilinin 5'i de gidiyor Kahramanmaraş'ta bol bol poz veriyorlar. Bakanlarla geziyorlar, tozuyorlar. İş yaptıkları yok. Anca fiyaka atıyorlar, anca hava atıyorlar. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Böyle milletvekilliği olmaz. Kusura bakmasınlar.